Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Louis Vuitton markalı çantamda ne var videosu çekeceğim. Markası başta dediğim gibi Louis Vuitton. Çok hoş, böyle önü de arkası aynı. Böyle iki tane kulpum var. Bir tane böyle. Şimdi bir tane duraklatacağım, açacağım. Çantamın içi gördüğünüz gibi böyle. Öncelikle bundan başlayalım. Çok hoş kokuyor. Çok güzel sahiden. Böyle hoş bir koku. Su var. Çok hoş gerçekten. Böyle sürülüyor, hani sürülen. Şöyle çok hoş sürülüyor. Neyse şöyle kapatayım hemen. Ardından şöyle bir e, far allığım var hani şey sürmek için. Çünkü bu benim işimi çok görüyor. Makyaj çantam gibi bir şey yani. Evet, ben çantamda böyle şeyler taşıyorum. Hiçbir zaman farklı bir şey taşımadım yani şimdiye kadar. Neyse. Ondan sonra e, farmasi. Bir tane farmasim var bir saniye. E, böyle her yeri kapatmak için çok hoş farmasi var. Bir tane farmasim var. Ardından Rhapsody'nin natural bir tane kremi var. Bunu da hemen açıp göstereceğim rengini size. Böyle bir rengi var gördüğünüz. Ardından Lancome Paris markasına ait e, mavi farlarım. Şunu demin kardeşim kırdı. Şöyle. Biraz görüntüsü bozuk oluyor ama ben seviyorum. Çok güzel kullanışlı. Bir tane böyle. E, bunlar daha yeni değil. Yeni olanlar başta gösterdiklerim yeniydi. Şöyle bir aldık rengini aynalı. Yapışıyor her yere ya. Nefret ediyorum böyle şeylerden. Bir tane çok hoş bir parfümüm var. Böyle Avon'dan aldım. Markası önünde yazıyordu da yazmıyor. Çok güzel kokuyor gerçekten. Aşırı derecede. Ardından sanırım makyaj malzeme bir tane daha varmış. Bu şey kendiniz yapıp koyuyorsunuz. O yüzden böyle kendiniz yapıp koyacağınız bir şey. Evet, bunu kendiniz yapıp koyuyorsunuz. Asla ve asla başka birisi yapmıyor. Yani kendiniz öyle. üç liraydı sanırım, kutuyla satılıyor. Neyse. Şöyle bir tane e, şu parfüm alanlara bunu hediye ediyorlar, kolyeyi. Bunu aldım. Ardından bir silgim Faber.